Değil aramızda.
Evet. Yeniden bir hurdalık videosuyla sizlerle birlikteyim. İnsanoğlu herkese merhaba. Şimdi bugün tabii bir tatil ziyaretiyle bir Muğla'ya geldik. Sevgili Barış ve Buğra kardeşimle. Buraya kadar gelmişken de hep aklımızda olan bir yer vardı. Bu klasik otomobillerin durduğu, saklandığı Muğla'da bir garaj burası. Araçların çoğu restore ediliyor. Bu arada şu an bulunduğundan çok daha fazla araç varmış burada aslında. Ama artık çoğu sahip olmuş veya yedek parça için kullanıldığı için şu an size göstereceğim kadarı burada. Ama yine de güzel otomobiller var. Bu arada ilk videoda olduğu gibi çoğu otomobilin markasını, modelini ben bilmiyor olacağım.
Ben de bilmiyor olacağım.
Aynen. <laughs> Bu Barış da bilmiyor olacak ve Buğra da bilmiyor olacak. Çünkü bunlar ağırlıklı eski Amerikan otomobilleri ve onlarla çok aşina olmadığım için bilmiyor olacağım. Siz dakika dakika aşağıya yazabilirsiniz. Ben bunu bilmiyorum dediklerimi siz yazın. Hem de video izleyenler için belki bir bilgi içeriği olur. Ben bildiklerimi zaten size söyleyeceğim. Şimdi yavaştan gezelim bakalım neler varmış görelim. Evet, burada ağırlıklı kamyonetler var. Bu zaten antik otelde büyük ihtimalle sergilenmiş. Evet, burada bir Chevy Chevrolet kamyonumuz var. Kamyonetimiz var. Zamanında arka tarafındaki hatlarından da belli olduğu gibi biraz modifiye gazabına uğramış bir Mustang'imiz var burada. Ama aslına bakıldığı zaman o bir Mustang. Burada CC Jeep'ler var. Tabi bunları şimdi CC derken çok şeyli olmak lazım ama bu kasa çok fazla marka modelde üretildiği için ben sadece CC Jeep diyorum ama başka bir marka model de olabilir. Bakıyorum içinde bir şey var mı? Herhangi bir ibare yok ama güzel bir teyip duruyor içinde. Gene burada da aynı şekilde bir CC'miz var. Bakın gençler, bu arabanın
Hepsinde gaz var lan.
kullanılmıştır bir süre büyük ihtimalle. Bu arabanın kaputunun yan açıldığını biliyor muydunuz? Skoda'dır bu. Çok güzel arabadır. Ve bu kaput böyle açılıyor.
Allah Allah.
Aynen. Böyle ilginç bir durumu vardır. Güzel bir Skoda. Benim çocukluğumda çok geziyordu bunlar. Artık tabii öldü. Ama hala Çok iyi kondisyonda. Skoda 120L. Bagajı önde.
Motor arkada.
Hadi canım.
Gelin bakın.
Hadi bakalım. Aç da bakalım. <laughs>
Lan beni. Aha.
Aha. Bak. Gördün mü? Küçükten beyni. Haberi. Motor arkada, evet. Küçüklüğümden hatırlıyorum bunu.
Burada enfes bir Peugeot'umuz var.
Bu Peugeot mu oğlum?
Ne bileyim oğlum, Peugeot'a benziyor.
<laughs> Abi hiç Peugeot durmuyor beyler.
Peugeot ya bu bence. Aynı yazıyor.
Hiç Peugeot'luk bir durum yok.
Arak.
Üzerinde herhangi bir marka model yok. Ha?
Arak yazıyor başında.
Arak. <laughs> Arak mı yazıyor?
Vallahi Arak yazıyor kanka. <laughs> Neyse.
Evet. Abi ben bilmiyorum.
Ben bilmiyorum.
Bilenler marka modelini yazabilir.
Abi herhalde kendine isim takmış arabaya.
<laughs> Evet, burada gene güzel bir Plymouth'umuz var.
Plymouth. Plymouth.
Bir Amerikan bizi karşılıyor. Hemen yanında yine yolların olmazsa olmazı bizim Fiat bizlerle birlikte. Bunun arka stoplarına bakalım.
Bu şeyde.
Jantları çok güzelmiş yalnız. CMS 30. Harbi çok güzel jantlarmış. Oha, çok iyi. Murat 124'ümüz var. Hemen yanında 504 Station var. 504 Station'ı ben daha önce hiç görmemiştim. Kabriyosunu Avrupa'da görmüştüm fuarlarda ama 504 Station da burada varmış. Güzel araba. Bu Moretto farlı olan kısmı bizdekilerde yok zaten bildiğim kadarıyla. Evet, burada bir Dodge'umuz var. Güzel arabalardı. Zamanının güzel arabalarıydı. Orijinal stereosunun falan durması. İçi bu arada oldukça iyi durumda. Ama dıştan tabii güneşin etkileri şeyi göstermiş. Burada W115'imiz var. Bunlarda bak genelde bel kırma problemi vardır. Bunda tabii o çoktan başlamış. Yine başka bir W115 de burada. Bunlar Faz 2 modelleri tabii, Faz 1 değil bunlar. Evet, güzel İstanbul'un eski dönemlerinden gene güzel otomobiller bizleri karşılıyor. Ben bunları güzel otomobiller diyorum çünkü bunların markaları hakkında bir bilgim yok. <laughs> Chevrolet canım, o kadarını da biliyoruz. Da işte bu şu bir sürü isimleri oluyor bunların. Farklı farklı. Evet, şu kanattan bunu çıkarırız ne olduğunu. Tamam, Amerikancılar çıkarmıştır şimdi, ben çıkaramadım ama. Evet, burada eski bir jipimiz var gene CC. Studebaker. Vay, Studebaker'lar bunlarmış demek ki. Söylemesi keyifliydi Studebaker diye.
Evet, bizim garaja da ziyaret eden bunun tek kapısı bizi ziyaret etmişti. Garaja ziyaret eden arabalarımızdan bir tanesi var burada yine. Chevrolet. Bu ne lan? Ne kadar güzelmiş. Oğlum çok tatlıymış ya. Acayip tatlıymış araba. Çok beğendim. Tipe bak. Yani
Yazmıyor.
evet, bir şey yazmıyor. O yüzden çıkaramadım. İçine bakalım.
Direksiyonda bir şey yazmıyor.
İçeride de henüz bir bilgi yok.
Bilen yazar tabii.
Bilen yazın. Evet abi, bilmiyorum, dediğim gibi. Bilmediğim için bir şey söyleyemeyeceğim.
Ama kapı kapanıyor.
Bir yorumda bulunamayacağım. Bu arkadaşın stopları azize uğramış tabii. Stopları bunlar değildir orijinalden. Gene burada da. Bak şu yerdeki trim mi bu? Kim bilir neyin trimi. Tavan şeyi varmış yukarıda. Çadırı varmış. Tavan çadırı demişim. Tavanı açılıyor bez tenteli. Evet sevgili Hayri, bunu sen yazarsın. Burada bir Mercedes'imiz var. Yalnız W115'lere falan geçmeden önce de Mercedes'ler biraz çirkinmiş ya.
Bu ne oğlum?
Yedin linç, hayırlı olsun, burayı koyarım. Aa, oha, bak bunu eski filmlerden, fotoğraftan Taunus oğlum.
Ana.
Tek kapı Taunus. Vay vay vay. O harikaymış araba ya.
İşte bunun camını almışlar.
Camını almışlar. Abi göstergedeki falan içteki şey, detayların güzelliğine bakar mısınız ya? İşte o dönemlerde otomobil üreticileri de yaptığı otomobillere saygı ve sevgi besliyordu bence. Bu kadar detayları artık yeni otomobillerde göremiyoruz çünkü. Yanında gene bir Ford Taunus bizleri karşılıyor. Evet, yanında gene bir Ford var. Bunu da bilmiyorum. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Okey.
Şurada bir şey yazıyor. Falcon. Ford Falcon.
Bu da Murat 131.
Evet, burada Murat 131'imiz zaten.
Olmazsa olmaz. Her hurdalığın olmazsa olmaz.
Olmazsa olmazı. <laughs> Aynen, her durakta en az 3-4 tane var. <laughs> Anadolu'muz burada bekliyor.
Bu da olmazsa olmaz.
Gene bu tarafta Chevy'dir büyük ihtimalle bu kamyonet.
Kafada güzel bir Mercedes var.
Aynen.
Parmak tek.
Gene burada bir Mercedes'imiz var. W126 kasa olması lazım bunun. Bir Ford kamyonetimiz de burada var. Şöyle arka tarafa doğru geçelim. Orada da arabalarımız var. BMW 21 var. <laughs> <laughs>
Kedi farlar önemli.
Evet, burada bu arada buradaki arabaların bir kısmı filmlerde oynamış. Eski filmlerde oynamış yani. Ve eski sanatçıların sahip olduğu araçlar da burada. Burada güzel bir Camaro var. Yani bunlara emek sarf edilse çok güzel ayağa kalkacak otomobiller. Gene yanında Ford Mustang var. Şimdi Barış Mustang'in yanına giderken biraz hüzünlenmiş olabilir. Çünkü çok sevgili babası, ellerinden öperim, Mustang'ini bir motosikletle takaslamıştı. Mach 1 miydi, bu muydu?
Mach 1 herhalde kanka.
Bu Mach 1. Sizinki Mach 1 miydi?
Evet, Mach 1'di kanka.
Tamam işte.
Ama tavan farklı bizdeki. Bizdeki tavan fastback.
Ha, öyle şeyler, küçük farklar olabilir. Evet, bunlar da o dönemlerde şey yapılan deri tavanlar var. Gene ayrıca burada güzel bir Mercedes bizleri karşılıyor. Ve bu büyük ihtimalle Fiat 500 değildir. Zastava'dır tahmin ediyorum. Bu bölgede birkaç tane rastlamıştım Zastava'ya. Yo, çok güzel kapak oldum. Fiat 500'müş. Müthiş bir otomobil, külttür. Otomobil tarihinin güzel nadide bir parçası. Evet, yine güzel bir Mercedes. Hurdalıkta dinlenmeyi bekliyor. Bu tarafta Ford vardı. Bu kuvvetle muhtemel Ford'tur bu araç. Ama dediğim gibi çok aşina değilim bu kadar klasik otomobillerle. Bunlara yanlış bilmiyorsam B-Cup, C-Cup o tip bir şey deniyordu. Tabii tek kapısına da deniyor olabilir. Siz bilenler aşağı yazabilir. Dakika dakika. Orada güzel bir eşeğimiz var. <laughs> Minibüsçülerin çaldığı logolardır hep onlar. Gene bir fiyatımız var burada. 124. Bu neymiş abi? International. International sanırım.
E21 var kardeşim.
Evet, burada bir E21 BMW'miz var.
Güzel paslanmış.
Güzel paslanmış. Tek kapı kupe.
Değerli kasa.
<laughs>
Fotoğrafını çekin.
Bak burada eskiden güzel TS'ler vardır büyük ihtimalle. Hoparlörler. Artık yok tabii, yerinde yerler ve esiyor. Tarih, zaman onları almış götürmüş.
Evet. Şey şunlar niye bu kadar güzel duruyor?
Evet, stationlar niye bu kadar güzel duruyor diye soru. Gerçekten stationları sevin ya. Muhteşem stationlar var. Gene burada Dodge var. Hemen yanında yine bir Dodge'umuz var. Öğreneceğim. Bu o Amerikan otomobillerini sizlerle öğreneceğim. Tarz ve tasarım olarak bizi çok çekmedikleri için çok bir şey söyleyemiyoruz haklarında. Ama baktığın zaman abi arabanın büyüklüğüne bakar mısın ya?
Evet abi, şunun duruşuna baksana.
Dev gibi ya, inanılmaz.
Çok güzel.
Çok güzelmiş. Gerçekten çok güzelmiş. Şunun böyle boncuk gibi parladığı günler ne güzeldir. Ne güzel arabadır.
Kayseri'den gelmiş.
Burada bir otomobilimiz daha var. Gene aynı şekilde station wagon.
Bu çok gözümü ısırıyor. Marka model olarak sanki biliyorum gibi. Devrim Station galiba. <laughs> Dediğim gibi gene hiçbir fikrim yok bu arabada hakkında. Bizden önceki jenerasyon, yani 70 jenerasyonu bu arabaları çok güzel tanır ve bilir. Trafikte bunlar onların döneminde geziyorlardı çünkü.
Halimizin var lan öyle.
Evet, bir de limuzin var. Oha! Oğlum eski bizim çocukluğumuzun filmlerinin limuzini lan direkt.
Aa, Lincoln işte. Polis Akademisi falan ya.
Lincoln, evet, hakikaten Polis Akademisi limuzini.
Oha, polis akademisi nasıl yapıyor?
Galiba pire. Şu an Vedat olsaydı çok iyi anlardı. Hayır yok, pire değil. Arkadan da anlayabiliriz onu. Şöyle baktığımız zaman böyle bir Volkswagen de var burada, Beetle. Şu an otomobillerin tamamını size gösterdiğimi düşünüyorum. Ben videonun başında dediğim gibi %10, %20'sini anca telaffuz edebiliyorum marka model olarak. Sizler yazabilirsiniz abi aşağıya. Bir bakın bakalım hangi modeller varmış, hangi modeller yokmuş burada. Gene burada döndüğüm zaman direksiz Impala diyeceğim. Yanlış da söylemeyeceğim büyük ihtimalle. Ama tabii direksiz, komple direksiz var mıydı yok muydu daha önce hiçbir fikrim yok. Bir Impala da burada var. Güzel böyle Chevrolet'in kasası var. Bundan 10 numara dekor bile olur yani. Aa, bu Ford Capri olabilir mi ya? Evet. Ford Capri olabilir.
Ne lan o?
Şu Ford Capri'ye benziyor ama tam da çıkaramadım. Böyle tabii daha nadir klasikler için yedek parçalar da kullanılmıştır. Büyük ihtimalle tavanlar falan kesik çünkü. Olma imkanı var. Şimdi böyle arkada da tamponlar, işte ufak tefek yedek parçalar, kapılar. Zamanında birinin güzel bir koleksiyonuymuş burası. Orada koltuklar var. Yani bunlar böyle Amerika'da belki 3-4 yerde, eyalette karşılaşabileceğiniz ama Türkiye'de kolaylıkla karşılaşamayacağınız otomobiller ve yedek parçalar duruyor burada. Evet, aslında burası hurdalık değil ama tabiri olarak hurdalık olabilir. Muğla'daki hurdalıktan da bu videonun sonuna gelmiş olmaktayız insanoğlu. Kendinize çok iyi bakın. Bu tip içeriklerin devamı için Swapmasters kanalını ve bu iştirakı beğenip takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İstanbul'a dönüyorum. Bir hafta video atamadım. Kusura bakmayın. Tatildeyim. Tatilim biter bitmez tam gaz Swapmasters devam. Kendinize iyi bakın.